Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde iPhone 11 Pro Max var. Replika. Ya diğer adıyla Çin malı. Bunda Türkçe dil yok. Türkçe dil yükleyeceğiz. Telefonumuzu Wi-Fi'ye bağlıyoruz. Daha sonra Google'ye giriyoruz. Şuraya More Locale yazıyoruz. İlkini tıklıyoruz. Şurada indir var. İndire tıklıyoruz. İndirdikten sonra yüklüyoruz. Kurulumunu yapıyoruz. Install. Şu an uygulamanız yükleniyor. Bir de şuradan ayarlara gidelim. En aşağı iniyoruz. About Phone. Şurada bu numarayı 7 defa tıklıyoruz. Geliştirici seçenekleri açılıyor. Şurada USB tapping, USB hata ekranı açıyoruz. Kapalıysa açıyoruz. Daha sonra telefonumuzu bilgisayara bağlıyoruz. Size paylaşacağım linkten şöyle minimal ADB'yi açıyoruz. ADB shell diyoruz. ADB shell dedikten sonra telefondan izin veriyoruz. ADB shell yazdıktan sonra şöyle dolar işareti geliyor. Daha sonra size paylaşacağım linkten şöyle şunu kopyalayıp yapıştırıyoruz. O da dolar işareti geldi. Okey yani. Şöyle daha sonra More Locale'ye giriyoruz. Türkçeyi buluyoruz.
Şöyle Turkish. Evet, şu an telefonumuz Türkçe oldu.